Bu Bayesian nöral ağ teorisini bir hibrit Monte Carlo simülasyon şeması kullanarak ele alma metodu hakkında bir takım bilgiler vermeye çalışacağım arkadaşlar bu videoda. Şimdi hatırlayacağınız üzere işte bir önceki videomda işte bu West tekniği ile ilgili olarak yapmış olduğum açıklama sonrasında yani bu nokta itibariyle bu alana da değinmenin önemli bir noktada yer alacağını düşündüm ben bazı çevreler için. Şimdi arkadaşlar bundan yaklaşık 15 sene öncesi için ele alacak olduğumuzda yani işte Türkiye şartları için özetleyebileceğim durum. Yani Bayesian nöral ağ teorisinin ele alınması noktasında en büyük dezavantaj bu yazılım konusuyla ilgili bir noktada yer alıyordu. Yani ben işte yaklaşık 15 sene önce üniversite döneminde yani elimizde açık kaynak kodlu yazılımlar itibariyle ele alındığında günümüzdeki kapabilitelere sahip değildik yani. Bunu ifade etmemiz mümkün. Yani değerlendirileceği gibi günümüzde açık kaynak kapabilitelerinin gelmiş olduğu nokta itibariyle ele aldığımızda önemli bir avantaja sahibiz. Yani bu perspektifte ele alacak olursak konuyu, konunun çözümü noktasında günümüzde yani oldukça elimizin güçlendiğini ifade etmem mümkün. Yani yer bilim çevreleri olarak, bu konuyla ilgili yer bilim çevreleri olarak. Bu alanda yani yazılım çevrelerinin yani işte doğrudan jeoelektrik verinin ele alınması noktasında benim Python temelinde gözlemlediğim bir projeyi ele almadıklarını şu ana kadar gözlemlediğimi ifade etmem gerekecek. Yani biraz bana enteresan geliyor bu konu. Bunun dışında yani bir yayın olarak referans yayın var mı bu yönüyle belki bazı çevrelerin bilgi talepleri söz konusu olabilir diye düşündüm. Önemli bir referans yayını video altındaki link üzerinden paylaşacağım. Yani bu tarz yazılım odaklı çevrelerin ihtiyaçlarına cevap vermesi yönüyle. Yani bunun dışında bir diğer konuda yani işte bu Bayesian nöral ağ teorisinin hibrit Monte Carlo simülasyonu ile ilgili olarak bu tarz şemalar temelinde bazı örneklerin olduğunu da yeri gelmişken belirteyim. Yani ifade etmiş olduğum link üzerinden vermiş olduğum yayındaki verilen işte şemayla birlikte bu konuya Yani belli bir düzeyde giriş yapmak isteyen arkadaşların karşılaştırmalı bir metodolojiyle belki belli konuların çözümünde yani belli bir yolu kat edebileceklerini yani bu noktada bu itibarla ifade etmem gerekir. Belli bir yazılım açısından belli bir seviyede ve bu konuyla da belli bir teori anlamıyla itibariyle ele alındığında belli bir süre zarfında ilgili arkadaşların belli bir noktaya belki konuyu getirebileceklerini bu itibarla ben özetleyebilmem mümkün.